Merhaba arkadaşlar, ben Seyis. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Tek Rust olmaz dedim arkadaşlar ve bir de Minecraft Survival serisine başlayalım arkadaşlar. İnşallah Rust gibi bunu da seversiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Yeni dünya yarat. Bir dakika. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ediyoruz. Ufak bir kesinti oldu. Size bir saniye bile değil ama bana fazla. Uzun sürede. Neredeyse arkadaşlar. Hemen güzel yerde doğduk aslında lan. Değil mi? Köy var. Evet arkadaşlar, güzel yerde doğduk. Tabii ki klasik zaten inek. İlk önce yemek. Arkadaşlar sadece Rust'ta olmuyor dedim. Survival çünkü. Yani Survival The Standard deyip arkadaşlar elimden geldiği kadar az çekmeye çalışacağım. Abi ağaç yok lan burada da. Ne kadar bereketsiz sikeceğim şimdi. The Standard deyip elimden geldiği kadar az çekmeye çalışacağım. Çünkü oyunda yapacak bir şey yok. Şuradan kıralım arkadaşlar. Güzel seed'e benziyor. Şurada da şey gördüm. Onda gideceğiz. Yarın günlerden pazartesi. Yani size bugün yayınlanacak. Bugün günlerden pazartesi diyeyim arkadaşlar. Ben de pazartesi sendromu başlıyor lan. Harbiden yavaş yavaş beyler. İnşallah Rust gibi arkadaşlar. Bunu da seversiniz. Ve arkadaşlar yorumlarınız benim için çok önemli. O yüzden videoların altına yorum atarsanız, yani hatalarımı falan söylerseniz çok sevinirim. Gerçekten yorumlarınız benim için çok önemli ve değerli. Sana hayırdır lan? Tek kaş. Lan sen amına koruma. Sen amına kütüphaneciymiş. Bunlar arkadaşlar yeni isimler takıldı bu arada. Eğer bilmiyorsanız. Aa, koyun var lan. İyi abi, biz evimizi nereye yapalım beyler? Tam ezilmedi. Burada havuç falan var beyler. Arkadaşlar mı desem beyler mi desem çok karar veremedim şimdi ya. Ben buraya kurulacağım. Şöyle hemen küçük bir şey yapsak yeterli. Seriye başka birileri de katılabilir. Şöyle katılabilir beyler. Benim bilgisayarı resetlemem lazım. Çünkü ben server açamıyorum. Anca bilgisayarı yaza doğru resetleyeceğim. Bir de böyle yazın baya böyle. Herkes biliyorsunuz şey oynayamıyor. Orijinal oynamıyor. Oynayamıyor. Parası olmuyor falan. Crack arkadaşlarım yüklerse crack oyun yükleyeceğim ben de. O yüzden bilgisayarın birazcık daha hafızasının az olması lazım. O yüzden format attırmayı düşünüyorum. Atmayı düşünüyorum her neyse. İlk günden yağmur yağmasın ama. Tamam.
Atınca açacağım. Herkes oynayabilecek. Yani herkes dedim işte arkadaşlarım. Mesela 3 kişi olur. 2 kişi olur. Yani ikimiz oynarız. Üçümüz oynarız. 4 kişi çok fazla olur. Ona ne iksir yeter, ne item yeter. Item değil. Item yeter. O yüzden en fix 3 ya da 2 kişi olacak. Şöyle temizleyeyim ya. Değil mi? Biraz öyle havalı olsun. Hava alalım yani, havalı dedim. İlk günden zaten göt kadar yerde yaşayacağımız için sıkıntı olmuyor. Köyde yaşayabilirim ama köyde yaşamayacağım ya. Vallahi. Köyü sevmiyorum. Zaten kendime büyük bir ev yapacağım. Ve arkadaşlar 100 bölümde sezon finali vermeyi düşünüyorum. 100 bölümde. Survival eğer yani beğenirseniz ve benim de canım sıkılmazsa eğer, yani kötü şeyler yapmazsak yani burada can sıkıcı şeyler yapıp da canım sıkılmazsa günde 2 video Rust'ta, bu günde 2 video Rust'ta mesela bu iki bölüm gelir ya öbür gün. Sonra Rust gelir, sonra yine bu 2 bölüm gelir. Ondan sonra yine Rust gelir. Rust'ta 2 bölüm gelebilir arkadaşlar ama Rust'ta gerçekten server kalmadı ya. Ya taş base yaptığım için, <laughs> rock base yaptığım için banlayayım ya da işte PvP. Yani oyun yani çok laglı falan. Oyun olmuyor. Bir de balta yapalım da biraz. Biraz dedim, bir tane işte yapacağız abi. Neyin kafası bu? Kasma, kasma, kasma abi. Sakin sakin. Yemeyeyim bunları, dur. Biraz olan havuçları kıralım da yeriz. Dikelim ilk önce arkadaşlar. Burayı ben kullanırım ya. İyi iyi köy oldu. Şurada Mesa burada biyomu vardı. Gördüm orayı. Evi ben oraya yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ya da buralara da yapabiliriz, fark etmez. İlk önce bizim şu şeye bakmamız lazım. Aa, burada fırınlar varmış lan. Fırında çölerim. Ben bugün arkadaşlar, yani size dün olarak gelecek bana bugün. Dün video yüklemedim, ondan dolayı gerçekten kusura bakmayın arkadaşlar. Beyler. <laughs> Arkadaşlar çok karıştırıyorum ya. Neden gelmedi diye sorarsanız Rust videosu çekmeyi düşünüyordum. Çekemedim. 104 error. Ben gidiyorum abi. Ben gidiyorum. Buradaki itemleri gördünüz mü beyler? Beyler gördünüz mü beyler? Oh yes. Sevindim dostum. Oha lan, demir set olduk lan. Buradan belki daha taş... Ya fırın var zaten, taş kırmaya gerek yok şimdi. Dur aynen gerek yok ya. Bizim kömür bulmamız lazım.
Kömür. Şunu koyalım da koyalım şunları ama iyi arkadaşlar. Gerçekten şeyden ne deniyor lan buna? Şimdi bir tane demir kazma yapalım. Kalsın bir yerde. Diamondları şimdi harcamayacağım arkadaşlar. Beyler <laughs> arkadaşlar. Aynen yapayım şundan da. Kalsın bunlar. Blacksmith'ten, Blacksmith'ten bayağı güzel item çıktı. Şu şeyleri de koyayım. Ya item diyorum. Aslında item diyeceğim ama item ağzım alıştı ya valla. Çift korumalı. Yok 3 korumalı biraz boku çıktı bunun. Olmaz bu. Tamam. Çift korumalı evimiz. Kır abi şunu, ben mal mıyım ya? Yemin ederim şimdi çok sinirlendim. Mal mal işler yapıyorum. Koy bunu, koy. Git. Ananı satayım. Vay götünü. Dur lan, lan kömür bulamadık. Abi. İnek. Gel buraya. Lan. Lan dur. Dur inek gel buraya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Öl. Deri çıktı, deri çıktı abi. Orada koyunlar, kuzular var. Kuzular, aynen kuzu var. Lan bunlar hiperaft dedim yalnız. Hiperaktif mi? Sen pezevenk misin? Niye oynaşıyorsunuz lan siz? Kızdın mı? Piç. Beni burada domuzlar, beni burada canavarlar sikecek diyorum. Bu arada bana oynaşıyor pezevenge bak. Kır ya, yağmala sikerim köyünüzü sizin ben. Adam delirtmeyin lan. Da bir düşmüşüz Minecraft dünyasına, size mi uğraşacağım? İnşallah arkadaşlar oyunun sesi iyi geliyordur. Çok gelmiyordur ve benim sesim de ben çok sinirlendim abi. Direkt atarlanıyorum yalnız ya ben nedir bende bugünlük bu atar ya? Dur lan sakin. Daha çok az dakika oldu. Niye hemen gündüz oluyor? Gece oluyor. Gündüz değil. Gece niye oluyorsun? Hı. Hı, tamam. Bunlar ısına dursun. Şunu ısıtacağım. Abi yani ilk günden bir item iyi yani. Normalde niye canavar çıkmıyor? Ayıptır söylemesi sorması.
İnek var abi orada. Canavar yok lan. Oha, at gördüm lan. Beyler şurada at var. Atı sahipleniriz. Ya şimdi bu videoyu siz ne bileyim böyle çok şey oynuyorum lan. Abi o oyun bug'ı buldum. Oyun bug'ı buldum. Ama ne olarak ya? Aa, oyun bug'ı buldum valla. Aman abi, aman abi, abi vergi de veririm abi, götünü yiyeyim. Abi götünü yiyeyim, vergi veririm, götünü yiyeyim. Saldırma. Ananı bak babanı sikerim. Vergi veririm babanı. Vergi veririm abi. Bak evde kalıyorum. Bak buraya için vergi veririm. Siktir git. Vereceğim lan. Abi. Şimdi korktum ha. Hı, seni de peşinden. Seni de yiyeceğim abi. Yandan bakalım, kapıya doğru şey yapmayayım. Yanlışlıkla açılmasın, dur. Götünü bokunu yiyeyim be. Yapma. Dur lan, yün buldum ben. Öküz gibi yalnız klavyeden ses çıkıyorsa öküz gibi klavyeye vuruyorum sinirden. Niye? Çünkü bugün atarlıyım. Bunları koy abi. Toprak, tohum, havuç. Hava. Ateş. Neydi lan? Hava, ateş, toprak, tahta. No, geziyorum lan. Ne oldu lan? Ne oldu? Gel. Aman abi, aman bokunu yiyeyim abi, bokunu. Ben uyuyorum ya. Senin bak feriştahına kayarım ben. Adam ol bak. İnsan ol. Burayı terk et. Burayı terk et. Hayır. Hayır. Ha, ulan öldürdüm. Ha, nok girsin sana böyle. Uyu. Bunu da gördünüz arkadaşlar, ben video başlamadan önce yanlışlıkla aşağı düştüm. Evet. Dur lan, niye ben hiç yem almadım ki? Yemekleri alalım, yemekleri. Şimdi beyler. Bunu alacağım yanıma. Şimdi birazcık etrafı dolaşalım. Neler varmış neler yokmuş. Bu pezevenk ne zaten? Lan! Senin ananı sikerim.
Neyse takılsın bunlar. Burada bayağı fazla domuz var. İyi. Bu bölümün amacı hayatta kaldık zaten. Etrafı dolaşalım biraz arkadaşlar. Ben seni feriştahına kayarım. Squidler var işte. Burada şeker kamışı var. Neyse. Aa, kömür buldum. Kömür buldum abi. Buradan çok uzaklaşmayalım da. Büyük evi nereye yapacağız onu belirleriz bu bölümde büyük ihtimalle. Ve kaç dakika olduğunu hiç fikrim yok. <clears throat> Kömür cevheri. Ve dün video gelmemesinin sebebi, yani size göre dün, bana göre bugün de. Aslında bunu bugün atabilirim ama bugün gelişmez bu. Çünkü saat 9.30 ve saatler geri alındı bildiğiniz üzere. Tabii biliyorsunuz yani. Saatler geri alındı. Ama yeni eklendi değil mi lan bunlar? Ne iş bu? Andezit. Ne kadar salak salak şeyler bunlar ya. Ne kadar salak salak şeyler. Oy, 2 aya biz ne kadar bölüm çekeriz? Bayağı çekeriz ve arkadaşlar yani ben mesela End'e falan gittiğimde <clears throat> kusura bakmayın. Su içeyim bir dakika. End'e falan gittiğimizde <clears throat> hala lan. Heh, geçti. Biz End'e falan gittiğimizde yani tek ben End'e gitsem yani mesela 30. bölümde End'e gittim diyelim mi? Ama seri bitmeyecek yani. Seri abi ne zaman biter? 200. bölümde bitirmeyi düşünüyorum. Yani eğer tabii siz de severseniz, beğenirseniz kanalın yani öne gelen serilerinden biri olacak yani. Ben bunu kadar kırınca niye şey olarak geliyor abi? Tam odun geliyor. Abi odun gelmiyor sandım. Single player oyunuma lag girdi sandım. Kır abi bunu da. Oh be, yaz geldi harbiden. Yatsı ezanı. <clears throat> Böyle yaptığım için arkadaşlar özür dilerim. Bende faranjit de var bu arada. Bak single player oyunuma lag giriyor lan. Heh. Ne diyordum ben? Ha, yaz geldi. Ya tam olarak gelmedi. İlkbahardayız zaten. Ama saatler de geriye ileriye alındı. İleri alındı. Ve 4.30'da 4.30-5 gibi işte okuluyordu yaz sezonu. Saat işte 10 değil lan, 9.30 gibi okunmaya başladı. Ramazan yani <clears throat> Ramazan değil mi? Yaz olunca 10.30 11 civarı okunuyor. Yani yavaş yavaş yaz geliyor demektir bu. <laughs> Gerçekten saçmaladım. Ama öyle yani. Tamam, kömür de bulduk biz 19 tane. Koy kömürleri.
Bize en çok et olarak ne var? Bundan var. Tamam. Tarımı ben buraya mı yapsam? Yok, tarımı da ben başka yere yapacağım ya. Bunlar da büyümüşler abi. Tarımı da başka bir yere yaparım. <clears throat> Ve hemen bu bölümün ardından çekerim. Bugün 3 bölüm çekmeyi düşünüyorum. Dur, patates ekmeyelim şimdi. Bugün 3 bölüm çekmeyi düşünüyorum. Burada buğday var. Değil mi? Aynen buğday var. Bugün 3 bölüm çeksem yarın da o kadar çekeceğim. Zaten yok, yarın Rust videosu gelir. Yok yarın, yani bugün. Dur karıştırma abi. Size göre bugün. Bana göre yarın yüklenecek bu. Ya size göre, bana göre, size, tamamen size göre yapalım onu. Ha, sokarım patatesine şimdi. Olmuş olmamış hepsini kır abi. Başka tarla var mı? İleride var. Tarla bir tane. Onu gördüm. Burada da varmış. Dur. Niye bunlar ayrı ayrı ya? Dur, şaşırdım şimdi. Patatesleri kesin. Şimdi ne? Tamam, bunlar bayağı yemek var. Aa, zehirli patates. Neysin sen dayı? Al. Neyse ben bu bölümü burada bitireyim ya, değil mi? Bence bitireyim çünkü. Aynen, ben bu bölümü burada bitireyim arkadaşlar. Fazla bağıramıyorum biliyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi ve videoda daha yakından görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız çok sevinirim. Yorumlarınız gerçekten benim için önemli. Okuyorum hepsini. Cevap da veriyorum. Diğer videoya kadar kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.